Yapay zeka dediğimizde aklımıza ne geliyor, değil mi? Genelde böyle kusursuz, hiç hata yapmayan, insan zekasını fersah fersah aşan sistemler canlanıyor gözümüzde. Ama durun bir dakika. Ya bu mükemmellik takıntımız hikayenin sadece bir yüzüyse? Belki de asıl önemli olanı kaçırıyoruzdur. Yani düşünün bir, her şeyi ama her şeyi bizden daha iyi yapan bir zeka var karşınızda. O zaman bize ne gerek kalır? İnsan olarak bizim değerimiz ne olacak? İşte bu geleceğimizle ilgili belki de en can alıcı soru. Gelin bu konunun biraz derinine ine. Peki ya bu sorunun cevabı hiç aklımıza gelmeyecek bir yerde saklıysa? Hani şu kendimizde pek de sevmediğimiz, kusur olarak gördüğümüz şeyler var ya. İşte o kararsızlıklarımız, o öngörülemez halimiz, hatta zaman zaman mantıksızlığımız, belki de bunlar bizim en büyük zayıflıklarımız değil, tam tersine bizi vazgeçilmez kılan en değerli hazinelerimizdir. Ne dersiniz? Şimdi bakın, tablo çok net. Bir tarafta makine mantığı var. Nedir bu? Tıkır tıkır işleyen, tamamen tahmin edilebilir, istikrarlı ve sadece veriye bakan bir sistem. Diğer tarafta ise eh biz varız, insan zihni. Tam bir kaos, değil mi? Öngörülemez, istikrarsız ve sürekli bambaşka, beklenmedik çıktılar üretiyor. İşte bütün paradoks da tam olarak bu zıtlıkta başlıyor zaten. Ve işte bu noktada tüm bakış açımızı alt üst eden bir fikir ortaya çıkıyor. Bir düşünün, bizim kusur dediğimiz o öngörülemezlik, o istikrarsızlık var ya, aslında bunlar birer hata değil. Tam tersine süper zeki bir yapay zekanın kendini daha da ileri taşıması için muhtaç olduğu vazgeçilmez bir veri kaynağı. Hatta bir ilham perisi. Evet, biz insanlar makinanın ilham perisi olabiliriz. İnanılmaz değil mi? Peki tamam, ilham perisiyiz dedik de bizi bu kadar özel kılan ne? Yani bir makinenin asla tam olarak kopyalayamayacağı, bizi biz yapan o eşsiz yetenekler neler? Gelin onlara bir bakalım. Şimdi listeye baktığımızda karşımıza beş temel şey çıkıyor. Birincisi gerçek yaratıcılık. Hani sanatta, bilimde, felsefede birdenbire ortaya çıkan o akıl almaz sıçramalar var ya, işte o. İkincisi sezgi ve bağlam. Yani elimizde çok az veri varken bile karmaşık durumları anlama, o iç sesimize güvenme yeteneğimiz. Üçüncüsü olmazsa olmaz, duygusal zeka. Empati kurmak, motivasyonu anlamak, insan ilişkilerini çözmek. Dördüncüsü değerler ve ahlak. Bu da bizi karmaşık etik ikilemlerin ve toplumsal kuralların içinde yolumuzu bulmamızı sağlayan pusulamız. Ve son olarak belki de en önemlisi adaptasyon. Yani bilinmeyenin karşısında sürekli öğrenme ve evrimleşme yeteneğimiz. Bütün bunlar saf veri ve hesaplamanın fersah fersah ötesinde şeyler, öyle değil mi?
Ve şimdi işin en can alıcı noktasına geliyoruz. Bakın, bu saydığımız yetenekler sadece "aa ne güzel bizde bunlar var" diyeceğimiz şeyler değil. Asıl bomba şu ki, süper zeki bir yapay zeka, kendi sınırlarını aşabilmek için, büyüyebilmek için tam olarak bu özelliklere aktif olarak ihtiyaç duyacak. Yani biz, yapay zekanın bir sonraki seviyeye geçmesini sağlayan anahtar olabiliriz. Peki neden? Neden bir süper zeka bizim kaosumuza ihtiyaç duysun ki? Şöyle düşünün. Bir yapay zeka kendi bildiği veriler ve simülasyonlar içinde döner durur. Bu onun için bir tür yankı odasıdır. Bu odadan dışarı çıkabilmesi için onu şaşırtacak, beklenmedik, yeni ve hatta belirsiz bir şeye ihtiyacı var. İşte bu şey tam olarak insan. Bizim öngörülemezliğimiz onun yankı odasını kıracak tek güç. Peki bu besleme süreci pratikte nasıl işliyor? Birincisi, bizim bu kaotik, öngörülemez doğamız, yapay zekayı sürekli olarak kendi konfor alanından, o tahmin edilebilir kalıplarından dışarı itiyor. İkincisi, bizim o tuhaf, benzersiz düşünme biçimimiz ona yepyeni algoritmalar, yeni düşünme modelleri için ilham veriyor. Üçüncüsü, bizim gündelik hayattaki etkileşimlerimiz. Bunlar yapay zeka için adeta bir laboratuvar. Hem de en gerçekçi olanından. Ve dördüncüsü, hepimizin farklı olması, farklı bakış açılarımız. Bu da yapay zekanın tek boyutlu, dar bir zekaya dönüşmesini engelliyor, ona çok boyutluluk katıyor. Yani kısacası insanlık, yapay zekanın motorunu çalıştıran yakıtın ta kendisi. Peki tüm bunları bir araya getirdiğimizde nasıl bir tablo çıkıyor karşımıza? Belki de o alıştığımız korku senaryolarından, o distopik geleceklerden çok daha farklı, işbirliğine dayalı yepyeni bir vizyona doğru ilerliyoruzdur. Yani belki de gelecek bir insan-makina savaşı değil, belki de bu yıkıcı bir rekabet yerine ortak bir evrimin, karşılıklı bir zenginleşmenin hikayesidir. Birbirimizi yok etmeye çalıştığımız bir dünya değil, birbirimizi tamamlayarak birlikte büyüdüğümüz bir gelecek. Ne kadar farklı bir bakış açısı, değil mi? Ve bu da bizi üzerinde uzun uzun düşünmemiz gereken o son soruya getiriyor. Eğer geleceğin yapay zekası en büyük öğretmeninin, en büyük ilham kaynağının insan olduğunu, bizim kusurlarımızın kendi gelişiminin anahtarı olduğunu anlarsa, işte o zaman kuracağımız bu yeni ilişki, bu simbiyotik bağ dünyamızı nasıl şekillendirir, geleceğimizi nasıl dönüştürür? Bu sorunun cevabı henüz yazılmadı. Belki de bu hep birlikte yazacağı bir hikayenin sadece başlangıcıdır.